Herkese bir pazartesi akşamından merhabalar arkadaşlar. Herkese merhabalar. Arkadaşlar şimdi e, bugün sizlerle beraber bir içerik buldum ben. Tabii ki de herkes içerik olarak çantamda ne var yapıyor. Benim çantam değil, kalemim daha doğru. <laughs> Gerçekten kalemimde çeşitli şeyler var. Herkes merak ettiği şey çantamda ne var ama benimkisi kalemimde. Çünkü benim kalemliğim gerçekten çok doludur. Şimdi görenler böyle, böyle olacak gerçekten çünkü yani kalemliğinden bunların çıkacağına inanmayanlar bile oluyor ama gerçekten okula götürüyorum. Gelin başlayalım. Ben böyle ne varsa içine atıyorum kalemliğimin çünkü okulda. Şimdi bir tane markalarla ve böyle şeyler gidelim. Faber-Castell kırmızı kalemim klasik. Rotring, e, mavi bir Rotring kalemim var. Şöyle çok tatlı, biraz kirlenmiş. Ona bakmayın, öyle kalemlik de oluyor. Şuradan şöyle açmalı sarı bir ananaslı kalemim vardı ama bozuldu galiba. Ben şunu yıkamam lazım. Bayağı ölmüş ananas. Ama çok tatlı değil mi? Bakın. Bazılarını yeniden tamir etmem lazım. Onu da bir videoda tamir edebilirim belki. Şöyle ananaslı. Çok tatlı. Bunu gösterirsem belki aranızdan birileri bana mal diyecek. Ama olsun. O var. Gerçekten o var. Karanlığın içinde o var. Niye var ben de bilmiyorum ama var. Niye var acaba? Oka. <laughs> Dur. Bunun ağzın kapanmıyor ama. Bunu da şuraya koyuyorum. Tabii ki de klasik. Yani uçlu kalemim varsa tabii ki de uçun olması lazım. Bu da Micro Gold Micro yani marka. Şunlar var. <laughs> Sonra öldü. Benim böyle kalemim çok şey adi çıkıyor. Şöyle bir kurşun kalem var, öyle duruyordu. Kullanmak istemiyorum. Küçülüyor bakın. Kuşla. Bunun Adel diye bir marka galiba büyük ihtimalle. Bakın şurada Adel yazıyor. Tarz bir görüyorsunuz bilmiyorum. Şöyle kuşlu bir marka. Ee, şunu da e, kırtasiyeden almıştım Uysal diye. Ama yüzü kirlenmiş. Çok tatlı böyle bir kuşlu. Uç yok tabii hiçbirinde. Bunda varmış. Çok tatlı. Hepsi de çok güzel yazıyor gerçekten. Hiçbirinden memnuniyetsizim yok. Bir tek şunlardan memnunsuz. <laughs> Memnuniyetsizliklerim var. Bunlar da fenlerin, fende böyle bir kağıda yapmışlar. Fende e, böyle bakın bir sürü var. Kağıda <laughs> tabii ki de kopya değil, yanlış anlamayın. E, hoca bir soru sormuştu. Bir anda bunların cevaplarını küçük küçük kağıtlara yapmıştım. Bunu da bir arkadaşım vermişti. Herhalde defterin şans olup da e, kitap ayrıcı olarak kullanmıştı. Anısı bende büyük.
Bu da galaksili, bu da yeni. Bakın galaksili aynı şu kuşlu gibi, bu kirpilerinden ölüyorlar bunlar bir gün. Ya arkadaşlar temizlesem de gerçekten kalemim hiç pis değil, daha yeni aldım. Yeni de karalıyor kalemlerin içine. Ben bu olayı çözemedim. Uç falan var herhalde o yüzden. En güzelini en son bırakacağım. Bunu da bugün babamdan aldım. Çok tatlı babamdan. Bugün daha. Babamın anısı var bunda da. Bunda e, dört tane A yüz birden aldım. Şöyle sticker da yapıştırdım birbirine. dört tane markası markasını okuyamıyorum. Ha, fosforlu. <laughs> Markası fosforlu kalem. Markası yazmıyor. Fosforlu kalem yazıyor sadece üstlerinde. Şöyle gözükecek şekilde. Bunları da şuraya koyuyorum. Bu arada renkler sarı, yeşil, turuncu ve pembeden oluşuyor. Şunu da gene bunu veren arkadaşım şu sticker'ı verdi. Üstündeki. Bakın sizce bu hangi şey? Odaklasın. Bu grubu bilenler var mı? Bilenler aşağı yorumlara yazsın ama odaklamıyor telefon. Bu grubu bilenler yorumlara yazsın. Merak ettim. Bu da muzlu, biraz gebermek üzere. Şunun aynısı. Arkadaşlar. <laughs> Şöyle ağzıma çok çıkıyor, o yüzden olmuyor. Bitmiş uç çöpüm ne işi var bilmiyorum ama koymuşum. Niye koyduysam. Hmm, küpelerim, aa küpelerim. Küpelerim var, umarım kaybetmemişimdir. Gümüş küpelerim var şöyle. Üstünde şeyler var. Tabii gümüş şu anda hiç para etmiyor. Biz zaman zamanında aldığımız altmış liraydı. Şu anda kaç para bilmiyorum. altmış liraydı, hiç hatırlamıyorum. Şurada cupcake'li bakın şöyle. Şöyle sallanan bir pulu var. Bunları hızlı geçiyorum. Küpemin tekinde buldum. Aa. <laughs> Durun bunu da göstereyim. Küpelerimi şöyle yana, ay, yana alıyorum. Ee, bunun ne işi var bilmiyorum ama küçük. Yenisini almadan önce bunu kullanıyordum. Olsun. O da kalem. Bunun ne işi var onu da bilmiyorum. Bunu da kullanıyormuşum herhalde. Bilmiyorum neden. İki tane. Ne gerek var üç tane kırmızı kaleme? Ne gerek var? Bir, bir de ikisi minnak, hadi bunu anladım da bunlar ne gerek var? Evet, bunu da gene aa, kapağı çıkarmış. O çok sevdiğim işte şu arkadaş. <laughs> Sticker veren. Bunu verdi ve ne vermişti o başka? <laughs> Ha, şu. Ha, şunu göstermek istiyorum. Bu da bir kalem. Başlıklarını aldım bilmiyorum. Sarı sarı uyumlu gider. Şuna takalım bari. Ay. Ya. Ben buraya taksaydım ya ya. Buraya takacağım, vazgeçtim.
Hı, ya da bak daha mantıklı bir şey yapacağım. Böyle dik durur belki. Nasıl oldu? Yorumlara yazın. Tabii yapabilirsin. Ne, niye ne biçim ya bu? Ne oldu? Neyse devam edelim. Şöyle ablam almıştı zamanında. Çok güzel. Bir kız şöyle odaklasın. Bu da e, şey yazıyor. Tükenmez kalem ama birazcık bitti diyebilirim gerçekten. Bitti hatta. Şöyle açılmamış bir şey var. Açayım mı? Şöyle bir mesela fenin şeyi var. Bu da şu kartların başı. Aa bak bu da şu <laughs> silgisi çıkmış kalemliğimde. Kirden oluyor hepsi ya. En güzelini en son sakladım. Bu da böyle bir kalem. Bu güzel değil. İşte en sonuncu. Bu değil. En sonuncuyu görmeye hazır mısınız? Şşş, kimse söylemeyin bu videoda. Benim videomda var sadece. Çünkü en özel benim videom. Şuradan bir kulak gördüm. <gasps> Çünkü Squishy kalem arkadaşlar. Şimdi fiyatlarını tam bilmiyorum ama bunun fiyatı aklımda. Şunlar hep on beş lira zaten. Şunlar on beş lira. Tabii şu anda artmıştır. Şunlar falan hep on beş lira. Bu ise atmıyorum. Bir bucak benim memleketim var Burdur Bucak'ta. Ee, doksan sekiz öyle bir şeydi. doksanlardaydı bu. Ee, Çavdır diye Burdur Çavdır'da da otuz liraya aldım ben bunu. Normalde doksanlardaydı. Şöyle kapaklı tükenmez kalem yazıyor bakın. Şöyle yazıyor. Yani bir de su kişi sıkasım hiç gelmiyor. Gerçekten o kadar para verdikten sonra sıkamıyorum.